Ne senden bana baba olur, ne de benden sana oğul.
Eşref iki eli kanda olsa arar beni.
Artık Eşref yok beyler. İhtiyar onun.
Eşref Rüya, yüksek riskli duygusal savaş ve atasal intikamın mutlak ustalık sınıfıyla ekranları ateşe vermek için geri döndü. Sadık ve her geçen gün büyüyen topluluğumuzun her bir üyesine gönülden bir merhaba. Bugün, sizi tamamen soluksuz bırakacak ve gerçeğe karşı büyük bir açlık duymanıza neden olacak muazzam, kalp atışlarını hızlandıran bir güncellemeyle yeniden karşınızdayız. Eşref Rüya'nın bir sonraki yüksek riskli bölümünde, yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Milyonlarca izleyiciyi şok içinde bırakan o nihai ve yürek parçalayıcı sorularla karşı karşıyayken ekran, ham duygular ve katastrofik dramalarla alev almak üzere. Gizemli ihtiyar, Eşref'e karşı nihai bir darbe indirmek üzere mi? Dinçer'in gerçek kimliğinin yüksek hızlı ifşası, kahramanlarımız için nihai bir çıkışın sinyali mi? Beklenti doruk noktasına ulaştı ve anlatıdaki sismik kayma, kan ve hayaller hakkındaki bu efsanevi destan hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi yerle bir etmek üzere. Herkesin dilindeki en yakıcı soru şu: Nisan'ın hayatta kalması nihai bir gerçeklik mi yoksa psikolojik bir enkaz mı? Sismik bir ifşaatla, Eşref Rüya'nın gelecek bölümleri yüksek hızlı bir ihanet ustalık sınıfı sunmaya hazırlanıyor. Hayran kitlesi Nisan'ın nihai bir çıkışla yüzleşeceğinden korkarak felç olmuşken, yüksek voltajlı istihbaratımız Eşref'in onun hayatını kurtarmak için cerrahi olarak müdahale edeceğini doğruluyor. Ancak, sessiz kabulleniş dönemi öldü. Dinçer, onların bağını cerrahi olarak parçalamak için yırtıcı bir misyon başlatıyor. Eşref'e, Nisa'nın savcı için muhbirlik yaptığına dair nükleer kanıtlar sunacak. Bu yırtıcı ifşaat, Eşref ve Nisa'nın ilişkisini mutlak bir enkaz durumuna fırlatacak ve yüksek riskli aşklarını nihai bir güvensizlik savaş alanına dönüştürecek. Bu sırada, Hıdır ve Kadir için trajedi derinleşiyor. Hıdır'ın Kadir'in biyolojik babası olduğunu açıkladığı sismik itiraftan sonra, anlatı yırtıcı bir duygusal savaş durumuna geçti. Hıdır şimdi Kadir'i Eşref'in nihai gazabından korumak için yüksek hızlı bir misyon başlatıyor. Ama sakın aldanmayın. Cerrahi analizimiz, Hıdır'ın nihai bir ayrılığa yaklaştığını gösteriyor. Son çıkışından önce, Kadir'i Eşref'in gözetimine emanet ederek arabuluculukta bir ustalık sınıfı sergileyecek. Bu yüksek riskli fedakarlık, Eşref ve Kadir arasında nükleer bir ittifakın yolunu cerrahi olarak açacak ve onların yırtıcı rekabetini, yeraltı dünyasının temellerini sarsacak nihai bir kardeşliğe dönüştürecek. Dahası, kadroya sismik bir ekleme anlatıyı ateşlemek üzere. Destanın yırtıcı üstü ve gölge figürü olan ihtiyarın gelişi, hikayeyi katastrofik bir enkaz durumuna fırlatacak. Bu yeni kilit karakter, mevcut güç dinamiklerini altüst ederek nihai gücü ve nükleer zenginliği temsil ediyor. otuzuncu bölümde, muhtemelen yapımla yüksek hızlı görüşmelerde olan efsanevi Muhammed Cangören tarafından canlandırılacak olan ihtiyarla nihayet yüzleşeceğiz. Söylentiler sismik bir ters köşeye işaret ediyor.
İhtiyar, Eşref'in uzun süredir kayıp olan babası olabilir mi? Bu yırtıcı sır, sisteme nihai bir şok indirerek Eşref'in aradığı atasal intikamın aslında yüksek riskli bir aile iç savaşı olduğunu ortaya çıkaracak. Sezonun yüksek riskli doruk noktasına yaklaşırken, Dinçer gizemi nihai bir kaynama noktasına ulaşıyor. Eşref gerçeği cerrahi olarak çekip çıkarıyor ve yakında Dinçer'in yırtıcı öfkesinin geçmişteki nükleer bir sırla beslendiğini keşfedecek. Dinçer'in babasını infaz eden kişi Eşref'ti. Bu yüksek hızlı ifşaat, aralarında her hamlenin hayatta kalmak için yüksek riskli bir kumar olduğu yakıp yıkıcı bir savaş başlatacak. Eş zamanlı olarak, ihtiyar Eşref'i kaçıracak ve avcının nihayet avla buluştuğu nihai bir hesaplaşmaya yol açacak. Bu duygusal çarpışmaların enkazı mutlak olacak ve intikam ateşi, dramatik hikaye anlatımının ustalık sınıfında nihai gerçek ortaya çıkana kadar yanacak. Her oyuncu patlaması ve her yürek hoplatan analiz, bu destanın nihai sonucundan çok uzak olduğunu kanıtlıyor. Adaletin gelgiti yükseliyor ve durdurulamaz. Eşref'in her cerrahi hamlesi, yırtıcı düşmanlarından gelen yakıp yıkıcı bir yanıtla karşılanacak. Eşref Rüya yüksek hızlı dramayla yanmaya devam mı edecek? Yoksa ihtiyar kahramanımız için son bir çıkış mı hazırlayacak? Şimdilik, efsane oyunun kurallarını yeniden yazmaya devam ediyor.
Televizyonun en sansasyonel hitindeki her ölümcül gelişmeden haberdar olun.
otuzuncu bölüm için beklenti doruk noktasında ve sismik değişim her şeyi yerle bir etmek üzere. Televizyonun en sansasyonel hitindeki her ölümcül gelişimden, her oyuncu patlamasından ve her yürek hoplatan analizden haberdar olmak için abone olduğunuzdan ve beğeni butonuna bastığınızdan emin olun. Eşref ve Kadir'in yüksek voltajlı ittifakının veya Nisan'ın nihai kurtarılışının yanındaysanız, nihai sadakatinizi yorumlarda gösterin. Bakalım efsanevi Eşref Rüya ekibinin, ihtiyarın deliliğinin yüksek hızlı fırtınasından sağ çıkmasını kimler gerçekten istiyor? Adaletin gelgiti yükseliyor ve durdurulamaz. Yanımızda durun, zinde kalın ve tarihteki en yürek hoplatan finale hazırlanın. Gerçeğin her zaman gölgelerden doğduğu bir sonraki analizde görüşmek üzere. Güvende kalın, odaklanın ve nihai gerçeğe hazırlanın. Şimdilik hoşça kalın. Ancak Eşref Rüya'nın ateşi efsane devam ettikçe daha da ısınıyor. Bir sonraki yüksek voltajlı güncelleme için takipte kalın.